Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ne çalacağız? Bugün arkadaşlar Mor ve Ötesi'nden Bir Derdim Var'ı çalacağız. Biraz tarzımızı değiştirdik. Dediğim gibi kemana yakışan her şeyi çalmaya çalışıyoruz. Her şeyi video olarak yayınlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu da çok güzel parça. Sizlerin de seveceğini bekliyorum, umuyorum da. Şimdi arkadaşlar parçada fa diyez ve do diyez var. Fa diyez ve do diyez. Yani fa'larımız ve do'larımız diyez arkadaşlar. Buna dikkat edin. Şimdi ilk olarak başlıyorum. Parça zor değil arkadaşlar. Kolay, sadece takip gerektiriyor. Şimdi re telinde ikinci parmağım fa diyez ile başlayacağım. Daha sonrasında re'ye geçeceğim. La telinde üçüncü parmağım. Hemen ilk ölçüden alıyorum. Ne yaptım? Fa diyez, re. Daha sonrasında bir yayda do, si, si, la, la, sol, sol, fa. Buraya kadar bir daha yaptım. Devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar yeni küçük yavru bir kedim var. O miyavlıyor. O yüzden çok şey yapmayın ona. <laughs> Şimdi re telinde ikinci parmağım bir daha geldi. Fa, re yapacağız. Devam ediyorum. Fa, re. Şimdi burada yavaş do, si, do, re. Evet, buraya kadar bir daha çalıyorum. Evet arkadaşlar. Sadece şurayı karıştırıyorlar. Abi, bu arada arkadaşlar size kedimi göstereyim bir saniye. Gel, gel kızım. Gel. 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 Bakın bu benim kedim. Daha yeni. Gördünüz mü? Viyak viyak. O yüzden aslında karnı tok. Arkadaşlar aç bıraktım düşünmeyin. Sadece alışma evresinde olduğu için biraz miyavlıyor. Heh. Böyle merak edersiniz diye düşündüğüm için göstermek istedim. Şimdi arkadaşlar bir daha baştan buraya kadar alalım. Geldim.
Evet arkadaşlar. Şimdi do, si, do, re'de yavaşlıyoruz. Yani do, si, do, re diye düşünmeyin. Do, si, do, re'de birer yay ayırıyorsunuz. Tamam? Ona dikkat edin. Yani o 8'lik notalarda, yani do, si, si, la, la, sol, sol, fa'da her bir yayda iki nota, yani do, si bir yay, si, la bir yay, la, sol bir yay, sol, fa bir yay. Ama daha sonrasındaki do, si, do, re'de her birine birer yay ayıracaksınız, tamam mı? Bir yayda do, bir yayda si, bir yayda do, diğer yayda re. Evet arkadaşlar, devam ediyorum şimdi. Ne yaptım? Mi, re, iki vuruş. Devam ediyorum. Ne yaptım? Mi, re'yi yaptım bir önceki ölçüde. Daha sonrasında yine do, si, si, la, si, la, la, sol, sol, fa, mi, re, do, si, do, re. Daha sonrasında arkadaşlar re telinde üçüncü parmağım sol, sol, re, do, si, si, la, la, sol, sol, fa, sol, re, do, si, si, la, la, sol, sol, fa, fa. Evet arkadaşlar, zaten birbirini takip ediyor. Çok şey yok. Şimdi birinci bu satırın sonundan alıyorum fa'dan. Alıp geçiyorum. Fa 2, 3, 4. Fa 2, 3, 4. Mi 2, 3, 4. Re 2, do diyez 2, si 2, 3, 4, si 2, 3, 4, do diyez 2, 3, 4, mi 2, fa 2 deyip arkadaşlar tekrardan en başına aynısını çalıyorum aslında. Devam ediyorum. Fa 2, 3, 4, fa 2, devam ediyorum. Fa 2, 3, 4, fa 2, 3, 4. Burada artık parça değişiyor arkadaşlar. Şimdi buraya kadar dediğim gibi birbirini tekrar ediyor. Başta ayrıntılı anlattım. İkinci kısmı ayrıntılı çalmadım çünkü ilk kısmın aynısı arkadaşlar. Sadece o aralardaki sesler neler derseniz o aradaki gitar sololarını bu şekilde kapatıyoruz. Normalde parçada böyle bir keman yok arkadaşlar. Ben araları doldurmak maksadıyla böyle yazdım. Yani bu parçayı açıp ilk baştaki yerleri bekledikten sonra sözle birlikte siz de girerseniz parçanın orijinaliyle aynı şekilde çalabilirsiniz. Yani eşlik edebilirsiniz. Çünkü aynı tonda ve aynı uzunlukta yazdım arkadaşlar. Yani açıp ilk baştaki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 boş sanırım. 7 tane 4 dörtlük sayacaksınız. Yani 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Böyle 7 tane saydıktan sonra 8. de giriyorsunuz. Orada da giriyor arkadaşlar. Yani parçanın orijinalinde de giriyor. O yüzden eşlik edebilirsiniz yani. Açıp orijinalini kulaklığı takıp siz de sanki orada keman çalarmış gibi, çalıyormuş gibi eşlik edebilirsiniz. Her şey aynı dediğim gibi. Şimdi arkadaşlar devam ediyorum. La telinde 3. parmağım Re. Re ve fa diyez kullanacağız, tamam mı? Mesela bak. Re, fa, mi, re, do diyez, re. Bir daha yapıyorum. Evet, ne yaptım arkadaşlar? Re, fa, fa diyez, mi boş, re, do diyez, re. Sonra do diyez, do diyez, fa, mi, re, do diyez, re. Ondan sonra arkadaşlar tekrardan do, fa, do, fa, mi, re, do, re, do, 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 do. Daha sonrasında sol, sol, 2, 3, 4, sol, 2, 3, 4, fa, 2, 3, geçtim, fa, 2, 3, 4, sol, 2, 3, 4, sol, 2, 3, 4, fa, 2, 3, 4, fa, 2, 3, 4 dedikten sonra tekrardan en başa dönüyor arkadaşlar.